Selam, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Şunu belirtmek isterim ki yaptığım videolar için Allah dışında hiç kimseden bir beklentim yoktur. Ne teşekkür bekliyorum ne de maddi bir destek. Bugünkü konumuz İslam'da namaz. Bu oldukça kapsamlı bir konu ve kendine özel detaylı bir videoyu hak ediyor. Sadece Kur'an'ı rehber edindiğimiz için sıkça şu soru yöneltiliyor. Bana Kur'an'da namazı göster. Namazın rekat sayısı kaçtır? Nasıl kılınır? Bugün bu soruyu sadece Kur'an'a dayanarak başka kaynaklara başvurmadan cevaplayacağız. Allah'ın kelamındaki ayetler ışığında bildiğiniz namaz kavramının gerçekten ne anlama geldiğini anlayacaksınız. Bu noktada açıkça söylemek istiyorum. Bugün öğretilen ve uygulanan ritüelleşmiş namaz bizi yanıltıyor ve Yaradanımızdan uzaklaştırıyor. Müslümanların alimler tarafından öğretildiği gibi günde 5 vakit namaz kılmanın gerektiği fikri Kur'an'ın gerçekle aktardığı şeyden örtüşmüyor. Bu video biraz uzun olacak. Bu yüzden sizden ricam zaman ayırın, dikkatle dinleyin ve söylenenlere odaklanın. Her bir noktayı Allah'ın ayetleriyle, Kur'an'daki hakikat mesajıyla delillendireceğim. Allah Kur'an'daki birçok ayette şu çağrıyı yineler. Salatı ayakta tutun. Bu kelime namaz olarak çevrilir ancak ben videoda bilinçli olarak salat kelimesini kullanmaya devam edeceğim ki siz de bu kavramın gerçek anlamını daha iyi anlayabilirsiniz. Çünkü salat ile neyin gerçekten kastedildiğini anlayabilmemiz için önce bu anlamı dikkatlice incelememiz gerekir. Salat şu anlamlara gelir: yönelmek, tabi olmak, izlemek, katılmak, dahil olmak, bağ kurmak, destek olmak, yakından takip etmek, arkasından yürümek, takip etmek. En iyisi burada videoyu durdurmanız ve bu anlamlara bakmanız olur. Bizim için bir diğer önemli kelime ise musallin kelimesidir. Bu kelime salat kökünden türemiştir. Musallin kelimesi mecazi anlamda önde giden atı izleyen arkadaki at şeklinde açıklanabilir. Yani bu kelime sadık kalmak, bağlı olmak, izlemek, ardından gitmek anlamlarına gelir. Lütfen bu iki kelimeyi aklınızda tutun. Salat ve musallin. Öncelikle şunu anlamamız gerekiyor. Yüce Allah önce bize Kur'an'ı öğretti, sonra bizi yarattı. Bu demektir ki Allah ve onun mesajına dair bilgi zaten beynimizde, yani hafıza kartımızda varmış. Bu bilgi sadece ortaya çıkmalı ve hatırlanmalıydı. Bize yol gösterici olarak lazım olan ayetleri şimdi okuyorum. Bakara suresi 239. Öyle ki eğer korktuysanız, öyle ki yürüyenler ya da binenler olarak, öyle ki ne zaman emin güvende oldunuz, öyle ki anın zikredin Allah'ı, öğrettiği, bildirdiği gibi sizlere asla bilir olmadığınızı. Onlar kendilerine